Selamun Aleyküm. Ee, videolarımıza yapmaya devam ediyoruz. İşte ne demiştik? Aytunç Altındal, Hazreti İsa, Mesih olma olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Yani bu kadar Hristiyanlıkla uğraşan, Hristiyanlığın içindeki şirki yıkmaya çalışan, backgroundını, gelmişini, geçmişini araştıran yani eğer şöyle bir şey olsa Sümme aşağı yani Hazreti İsa hayata gelmek istese tekrar bakın Aytunç'un Aytunç, Aytunç Altın Dal'ın yerine gelmek ister. Yani o derece. Artı şeyi takip ediyordum. E işte Aytunç Altın Dal'ı takip ediyorum. Acaba bir şeyler yakalayabilir miyim diye. Bakın ne yakaladım ben. Çok çok manidardır yani. Bakın dinleyin. Evet. Biz oturalım. Evet. evet. Bir de bu 13'lerden gittiğimiz zaman ben de bir şeyler ekleyeyim size otururken. Buyur. Kartal var. Bende bir dolar var. Kamera yakından alabilirse. Bende diyor bir dolar var diyor. Allah Allah. Sana ayın 14'ünü soran mı oldu? Zaten orada koza, kocaman ekranda doları yani şu görmüş olduğunuz ekranda doları araştırıyorlar. Ama Erkan Bey ne diyor? Durun bir dakika. Bende 1 dolar var. Allah Allah. Niye 10 dolar değil, 20 dolar değil de bir dolar acaba? Manidar. Biraz daha aksiyonumuz şey olsun. Kartalın ayağındaki, ayağındaki, ayağındaki iki tane şey Yok. var. On üç tane ok ve tuttuğu bir bitki var. Görüyorsunuz elinde bir dam. Bunda da on üç tane yaprak vardır. Yine on üçlerden gittik. Evet, abi. evet. evet. Aydın abi. Evet. Yine şöyle bakacak olursak. Bu aslında bir çok önemli bir masonik şifredir arkadaşlar. O kadar. Yani tamam. şuna bakın. Kartalın kanatlarına baktığınız zaman görebiliyorsanız bir dolar olur. bunları incelersiniz daha sonra. Bir doları gösteriyor ve ne diyor bize? Bu diyor masonik bir şifredir diyor. Komple bakın bir doları gösteriyor. E FETÖ cemaatinde de yok muydu bir dolar? E biz demiştik. Ta bunu ne zaman söylemiştik? FETÖ'nün e, küresel güç Amerikan derin devlet yapısı altında olduğunu ta 2009'larda Hayrat Vakfı yani Risale-i Nur'un Hayrat Vakfı'ndaki o e, Allah dostları Fethullah Gülen'in nasıl bir şempanze olduğunu zaten ta 20 sene önce hatta 30 sene önce Altın Başak söylüyor. Hüsrev Altın Başak diyor ki o bir ajandır diyor ama işte devlet devletin içindeki yani istihbarat çalışmaları çok zayıf arkadaşlar. Hakikaten çok zayıf. Bakın ne diyor, bir dolar diyor. Yani gözümüzün içine soka soka diyor, ben fötücüyüm diyor yani. Bundan başkası var mı yani? Başka bir anlatım var mı bunlar arkadaşlar? Dinleyelim. 33 tane tüy göreceksiniz. Bu da 33. derecede masonluğun en yüksek rütbesinden bahsediyor. Evet. Yine yukarı çıktığınız zaman, yine yıldızlarda 12 tane şifre göreceksiniz. Bu 12 aynı zamanda Amerikan bayrağının çok önemli sembollerinden bir tanesi. Şimdi bu 13 aslında şöyle sevginin sembolü ve aynı zamanda da İsrail'in birliği anlamına da gelir. 13'ten de böyle bir bahsetmek gerekirse. Normalde yani 12'dir. 12 sıfır. On... Yani arkadaşlar olay anlaşıldı galiba. Pek de konuşmaya gerek yok. Ben aslında e, şeyi yakalamaya çalışıyorum arkadaşlar. Aytunç Altındal'ın Hazreti İsa olma olasılığını yani bir e, netleştirmeye çalışıyorum. Videolar dinliyorum. Ama e, yani bu karşıma çıkınca bir hani Joker gibi böyle bir 10 puan nasıl artık o söyleniyor böyle onu değerlendirmek istedim yani. Tık diye düştü. Hani balığa gidersin ya oltan atarsın da ne çıkarsa kısmeti bir diye. <laughs> yani bu çıktı. <laughs> Fotoğrafçı <Fötücü> çıktı. <laughs> Şimdi bir dakika. Ee, 259 mu buraya ben bir not almışım arkadaşlar. Burada 86 altında alın bir söylemi daha var. Bu da çok manidar. 159 diyordu bakalım. ve kader ile alın yazısı bağlantısına baktığımız zaman alın yazısı dediğimiz hadisede ortaya çıkan o şekiller şu veya bu şekilde orta çağda kaderin şahısların yüzüne yansıması olarak ele alınmış. Anlatabildim evet. mi? Yani şu şahsın suratına Tanrı böyle bir imaj vurmuş. Neden? Çünkü Tevrat'ta ve İncil'de bir de insanın Tanrı'nın imajından doğduğuna. Galiba bir, bir saniyesi mi var? İki saniyesi mi var? Dolayısıyla tamam, her insanın suratında bir imaj vardır. Almak sadece ve sadece okültistler tarafından, ezoteristler, sufiler veya eee havası havası, havasının yani. içinde yaralanların yaptığı yapabildiği bir hesaplamadır. Demin Ömer güzel bir noktaya değindi. Hani başınıza Hz. Ömer örneğini verdi. Evet. Kader değiştirilebilir mi? Soru evet. burada. Bakın iyi dinleyin arkadaşlar. Mi? Değiştirebilir, misiniz? Ha şimdi kader ve sadaka mesela. Ha, mesela onlar. Şimdi dua meselesi sadakayı biraz bir kenara koyalım ama Dua meselesi çok önemlidir çünkü kişi İslam dininde dua eder. Hristiyanlıkta da dua vardır ama farklıdır. Yahudilikte bildiğimiz anlamda dua yok. Başka bir olay var. O başına ne geleceklerini öğrenmek amacıyla okur. Hristiyanlar ama Hristiyanlarda şey var. İsa Aleyhisselam şey diyor. Dua edin ki sınanmayasınız. İsa Aleyhisselam ne diyor? Bakın Hristiyanlar da var diyor. İsa Aleyhisselam'ın dediğini aslında Aytunç diyor orada bakın. Aytunç diyor ya arkadaşlar bakın. Şimdi hakikaten bunlar çok önemli konular. Bakın Hazreti İsa'nın Hazreti şey Deccal'ın, Dabbetül Arz'ın, Mehdi Aleyhisselam'ı bilmek hakikaten kolay iş işte değil bunlar bakın. Şimdi Aytunç Altındal'ın e, Hazreti İsa olma olasılığı o kadar yüksek ki. Ama şimdi ben bunu nereden yakalıyorum? Deccal'den yakalıyorum. Çünkü Deccal'ı yakaladığım için arkasında çorap söküyor gibi geliyor. Yani bir de e, pek de saf bir adam değilim yani. Öyle hissediyorum. Yani bazı konularda çok safım ama yani nedense bu tür e, böyle dini konularda komple teori, teorilerinde hoşuma gidiyor. Hani bir insan gider mesela balık tutmaya gider. Birisi kahveye gider piş e, pişpirik oynama. Ne bileyim ya birileri gider hani hobi. Benim hobim bu yani. Ben illa birilerine böyle uğraşacağım, yakalayacağım anlıyor musunuz? Hobim bakın şimdi. iyi dinleyin bakın arkadaşlar. Bakın. Hazreti bakın çok malidardır burası. Çok güzel bir şey yakaladık burada da. Nar edinmeyesiniz. Yani evet. Allah yani, evet. dua edin. Evet. Ki zor imtihanlarla İslam, İslam dinindeki duanın niteliği tıpkı şehitlik olayı gibi İslam dinindeki duanın niteliği ne bir şahsına münhasırdır. Sadece ve sadece iyi dinleyin. Yani insan denilen varlıkta kaza ve kader nosyonları vardır. Bunu öğren öğrenir. Nereden öğrenir? Bunun dininden öğrenir. Bunu çevresinden öğrenir vesaire. Şimdi gelirsek kaza ve kader ile alın yazısı bağlantısına baktığımız zaman alın yazısı dediğimiz hadisede ortaya çıkan o şekiller şu veya bu şekilde orta çağda kaderin şahısların yüzüne yansıması olarak ele alınmış. Anlatabildim evet. mi? Yani şu şahsın suratına Tanrı böyle bir imaj vurmuş. Neden? Çünkü Tevrat'ta ve İncil'de insanın Tanrı'nın imajından doğduğuna ortaya çıktığına inanılıyor. Dolayısıyla ki her insanın suratında bir imaj vardır. Bu imaj Tanrı'nın verdiği istediği bir imajdır. Diğer yani, kutsal kitaplarda nasıl yer alıyor? İşte, <laughs> tevratta mesela suret olarak geçer. Yani, suret Suretinde imaj, de, imaj, de, imaj, de, imaj, de, imaj dediğimiz suret. Şimdi bir de similitüd var yani benzeşme hali var. Demek ki bir tanesi imaj, imaj bir tanesi likeness dediğimiz olay. Biri kaderdir, biri kazadır bunların. Şimdi toparlarsak en önemli kısmına giriyoruz işin. Işte okült ilmindeki evet. yeri. Kader dediğimiz olayda kaza faktörünü dikkate almak sadece ve sadece okültistler tarafından ezoteristler, sufiler veya e, havası havası havasının içinde yaralanların yaptığı, yapabildiği bir hesaplamadır. Demin Ömer güzel bir noktaya değindi. Hani başınıza Hazreti Ömer örneğini verdi. Evet. Kader değiştirilebilir mi?